Nikola Tesla. Adı bugün dünyanın en büyük elektrikli otomobil markalarından birine verilmiş olsa da onun hayatı ne parıltılı zenginliklerle ne de ihtişamlı başarılarla doluydu. Tam tersine, Tesla'nın hikayesi bilimin sınırlarını zorlayan bir dahinin kapitalizmin ve güç savaşlarının arasında nasıl ezildiğinin en dramatik örneklerinden biridir. 1856 yılında Hırvatistan'da küçük bir köyde doğan Tesla, çocukluğundan itibaren olağanüstü bir hayal gücüne sahipti. Fakat bu hayal gücü zamanla hem onu dahiler arasında taşıyacak hem de gerçek dünya ile uyumsuz hale getirerek yalnızlığının temellerini atacaktı. Gençlik yıllarında Tesla mühendislik eğitimini yarıda bırakmak zorunda kaldı. Maddi zorluklar, disiplin sorunları ve kendi kafasında kurduğu ideal bilim dünyasına olan inancı onu sıradan bir üniversite öğrencisi olmaktan alıkoydu. Ama bu başarısızlık aslında Tesla'nın kendi yolunu çizmesi için bir başlangıçtı. Avrupa'daki deneyimleri elektrik üzerine yoğunlaşmasını sağladı. Edison'un Avrupa'daki temsilcileriyle çalıştı ve bu bağlantı ileride kaderini kökten değiştirecek olan Amerika yolculuğunun kapısını araladı. Amerika'ya geldiğinde Tesla'nın elinde yalnızca birkaç kuruş, Edison'a yazılmış bir tavsiye mektubu ve hayalleri vardı. Edison ile yollarını kesişmesi tarihin en çarpıcı çatışmalarından birine dönüştü. Edison, pratik zekasıyla anında kullanılabilir çözümler üreten bir mucitken, Tesla vizyoner, ileriye dönük ve neredeyse ütopyacı bir bilim insanıydı. Edison'un doğru akım sistemi pratikti ama Tesla'nın alternatif akım sistemi çok daha güçlüydü. Bu fikir ayrılığı akım savaşları olarak bilinen destansı bir mücadeleye dönüştü. Edison, Tesla'nın alternatif akım sistemini küçük düşürmek için sokaklarda hayvanları elektrikle öldürdü. Tesla ise insanlık için daha güvenli ve daha verimli olan sistemi savunmakta ısrar etti. Bu savaş bilimin yalnızca bilimle değil, aynı zamanda güç, politika ve para ile de şekillendiğini tüm çıplaklığıyla ortaya. Tesla'nın alternatif akım sisteminin kazanması onun bilimsel dehasını kanıtlasa da aynı zamanda iş dünyasının acımasız yüzünü de gösterdi. Morgan ve Guggenheim gibi finans devleri Tesla'yı desteklediler ama çıkarları doğrultusunda da kullandılar. Tesla'nın bedava enerji fikri, yani tüm dünyaya kablosuz şekilde elektrik dağıtımı hayali Morgan'ın çıkarlarına ters düştü. Çünkü eğer elektrik bedava olursa koca bir endüstri çökebilirdi. İşte burada Tesla'nın en büyük zaafı ortaya çıktı. O, bilimin insanlık için olduğunu düşünüyordu. Oysa dünya böyle çalışmıyordu. Kapitalizmin dişlileri arasında idealist bir bilim insanı elbette kaybetmeye mahkumdu.
Tesla'nın Wardenclyffe Kulesi gibi dev projeleri finansman yetersizliği nedeniyle yarım kaldı. Bu noktadan sonra Tesla toplumun gözünde giderek daha eksantrik, hatta deli bir mucit olarak görülmeye başlandı. Laboratuvarlarında kablosuz enerji, ölüm ışınları ve uzayla iletişim üzerine çalışmalar yürüttü. Basın ise bunları alaycı bir dille aktardı. Ama şu soruyu sormadan edemiyoruz. Tesla gerçekten bir çılgın dahi miydi, yoksa zamanı için fazla ileri bir zekaya mı sahipti? Yaşamının son dönemlerinde Tesla yalnız ve yoksuldu. New York'taki bir otel odasında güvercinlere bakarak dünyanın asla anlamadığı fikirleriyle baş başa kaldı. İnsanlığın geleceğini şekillendiren bir mucit aslında kendi çağında unutulmuş bir figür haline gelmişti. 1943'te öldüğünde cebinde neredeyse hiç parası yoktu. Ama geride bıraktığı fikirler bugün modern teknolojinin temelini oluşturuyor. Kablosuz iletişimde radar sistemlerine, elektrik motorlarından yenilenebilir enerji vizyonuna kadar Tesla'nın izleri her yerde. Eleştirel olarak bakıldığında Tesla'nın hayatı bir uyarı niteliği taşıyor. Dahiler fikirleriyle insanlığı ileriye taşıyabilirler. Ama eğer bu fikirler ekonomik çıkarlarla örtüşmezse sistem onları dışarı iter. Tesla'nın en büyük trajedisi bilimsel hayallerinin çağının çok ötesinde olmasıydı. Bugün onu yüceltiyoruz, adını markalara veriyoruz, belgesel çekiyoruz. Ama sorulması gereken asıl soru şu: Biz gerçekten Tesla'yı anlıyor muyuz? Yoksa onun yalnızca romantik bir trajik dahi figürü olarak mı tüketiyoruz? Tesla'nın yaşamının sonraki evrelerinde yalnızlık ve yoksulluk giderek keskinleşti. Bir zamanlar elektrik çağını açan bu adam, otel odalarında borçlarını ödeyemeyen bir deli mucit olarak anılır olmuştu. Düşünsenize, Edison'un şirketleri dünyanın dört bir yanında devasa fabrikalar kurarken, Tesla New York'un sessiz sokaklarında güvercinlerle konuşarak vakit geçiriyordu. İnsanlık dahilerini çoğu zaman henüz hayattayken anlamaz. Tesla da bunun en trajik örneklerinden biri oldu. Onun zihninde tüm insanlığa bedava enerji sunacak bir dünya vardı. Ama kapitalist bir düzen böyle bir ütopyayı hiçbir zaman kabul etmezdi. Çünkü karı ortadan kaldıran bir buluş, güçlü şirketleri için ölüm fermanı demekti.
Özellikle Wardenclyffe Kulesi hikayesi bu açıdan ders niteliğindedir. Tesla, kablosuz elektrik aktarımı ile kıtaları birbirine bağlamaya hayal etti. Bugün Wi-Fi kullanırken ya da telefonlarımızı kablosuz şarj ederken aslında Tesla'nın 120 yıl önce ortaya attığı fikirlerinin minik yansımalarını görüyoruz. Ama o zamanlar bu hayal finansörler için tehlikeli bir hayaldi. Morgan gibi yatırımcılar bu projeye başlangıçta destek verse de işin bedava enerji kısmını duyunca anında geri adım attılar. Çünkü Tesla'nın vizyonu sadece bilimsel değil, aynı zamanda politik bir meydan okumaydı. Dünyayı eşitlemek, enerjiye erişim sınıf farkı göstermeksizin tüm insanlara ulaştırmak, belki de bu yüzden Wardenclyffe asla tamamlanamadı. Kule yarım kaldı. Tesla'nın rüyası da öyle. Son yıllarında Tesla bilimsel makaleler yerine basına tuhaf açıklamalar yapar hale geldi. Ölüm ışını projesinde bahsediyor. Dünyanın dengesini alt üst edecek silahlar tasarlandığını söylüyordu. Kimileri onun aklını kaybettiğini düşündü, kimileri ise Tesla'nın gerçekten böyle teknolojiler geliştirdiğini fakat bunların bilinçli şekilde saklandığını iddia etti. İşte burada Tesla efsanesinin gölgeleri büyümesi başladı. Bir yandan hayal kırıklıklarıyla örülmüş yalnız bir adam, diğer yandan ise devletlerin, şirketlerin ve gizli servislerin gizlediği bir yasaklı teknoloji deposu. Tesla 1943'te New York'taki küçük bir otel odasında hayatını kaybetti. Arkasında yüzlerce patent, binlerce sayfa not ve asla tam anlamıyla gerçekleşmemiş bir dizi devrimci fikir bıraktı. Ölümünden hemen sonra FBI ajanlarının otel odasına girerek belgelerine el koyduğu söylendi. O belgelerin bir kısmı asla gün yüzüne çıkmadı. Bugün hala Tesla belgeleri nerede sorusu gizemini koruyor. Belki de Tesla gerçekten geleceğin teknolojilerini yazdı ama insanlık buna hazır değil. Tesla'nın hikayesini eleştirel gözle incelediğimizde aslında şunu görüyoruz. Daha tek başına yeterli değil. Eğer sistemle çatışırsanız, eğer güçle sermaye gruplarının çıkarlarına ters düşerseniz, sizi susturmanın bir yolunu bulurlar. Tesla'nın yalnızlığı onun sadece kişisel bir trajedisi değil, aynı zamanda toplumun dahilerine karşı işlediği bir suçtur. Bugün adını bildiğimiz pek çok teknoloji milyarderi Tesla'nın fikirleriyle inşa edilen bir dünyada yaşıyor. Ama Tesla'nın kendisi o hayattayken unutulmuş bir kahraman olarak tarihe gömüldü.
Ve işin ironik kısmı şu: Tesla'nın hayalini kurduğu kablosuz enerji ve iletişim sistemleri bugün milyarlarca dolar kar getiren endüstrilerin temelinde yatıyor. Yani Tesla zamanın ötesinde bir devrimciydi. Fakat o devrimin nimetlendiren en az faydalanan kişiydi. Bir otel odasında yalnız, sessiz ve yoksul ölen adamın fikirleri bugün gezegenimizin aydınlatıyor. Belki de Tesla'nın asıl mirası bize bilimin yalnızca laboratuvarlarda değil, aynı zamanda vicdanımızda bir sınav olduğu gerçeğini hatırlatmasıdır.